TÜBİTAK dört bin yedi Yalova Bilim Şenliği Projesi'nin ikincisi, Yalova Vali Yardımcısı Osman Sarı, Yalova İl Milli Eğitim Müdürü Aytekin Yılmaz, il protokolü, kurum müdürleri, il ilçe eğitim yöneticileri, okul müdürleri, öğretmenler ve öğrencilerin katılımıyla on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen açılış töreniyle başladı. Sunumunu Yalova İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görevli öğretmen Yasemin Kaşıkçı'nın yaptığı Yalova Bilim Şenliği Projesi'nin ikinci etkinliğine birçok kamu ve özel kurum destek veriyor. Yalova Bilim Şenliği iki dört Ekim tarihleri arasında her yaştan katılımcıya hitap ediyor. Proje kapsamında bilimin günlük yaşamla bütünleşmesi ve toplumda bilim kültürünün yaygınlaştırılması amaçlanıyor. Yalova Bilim Şenliği'nin açılış konuşmasını yapan Yalova İl Milli Eğitim Müdürü Aytekin Yılmaz.
Sayın Valim, kıymetli protokol, değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler. dört bin yedi Yalova Bilim Şenliği projesinin açılışına hepiniz hoş geldiniz. Bu rüzgarlı havada burayı teşrif ettiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. dört bin yedi projeleri bizim Milli Eğitim Bakanlığımızın son iki yıldır uygulamaya başladığı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında tüm okullarımızda uyguladığımız beceri temelli eğitimi yaygınlaştırmayı amaçlayan çalışmalardan bir tanesi. Bugün yapmaya çalıştığımız şey yeni maarif modeliyle beraber öğrencilerimizin sadece sınıf ortamlarında eğitim öğretim faaliyetleri yürütmesini dışarıya da taşımak, dışarıdaki ortamlarda, değişik alanlarda, hayatın değişik yerlerinde de eğitim öğretimi devam ettirmek. Eğitim öğretim iki amaçlı bir iş. Amaçlardan bir tanesi akademik bilgiyi öğrencilere kazandırmak. İkincisi de o bilgiyle ürettiğimiz değerleri ahlaki değerlere, değerler olarak hayatımıza katabilmek. Bugün burada öğrencilerimizin vizyonunu artırmayı amaçlıyoruz. Öğrencilerimizin bilim nasıl üretilir kısmı ile ilgili kafalarındaki tereddütlerin ortadan kalkmasını arzuluyoruz. Öğrencilerimizde ben de yapabilirim. Aslında dünyadaki akranlarımızın yaptığı, yapabildiği, bizim yapabileceklerimizden farklı değil, onların yaptıklarının daha iyisini biz de üretebiliriz duygusunu oluşturabilmek. Teknofest'te yaptığımız iş de buydu. İki hafta önce Teknofest'te gerçekleştirdik. Öğrencilerimizin neler yapabildiklerini gördük. Burada da öğrencilerimizin ekstra bir şey yapmaksızın sadece okulda öğrendikleriyle, okulda kullandıkları araç gereçlerle hangi bilimsel faaliyetleri yapabileceklerini kendileri bizlere göstermiş olacaklar. Onun için faaliyete katılan tüm öğrencilerimizi ve onlara rehberlik eden öğretmenlerimizi tebrik ediyorum. Tabii kendinizi alkışlayabilirsiniz sevgili gençler. Üç gün boyunca kırk atölyede, kırk atölye liderimizle altmış sekiz farklı etkinlik gerçekleştireceğiz. üç bilimsel söyleşi gerçekleştireceğiz. Bu etkinliklere toplam üç bin beş yüz öğrencimiz katılacak. Tabii kolay bir hazırlanma süreci değil. Bu projenin hazırlanmasının da emeği geçen tüm öğretmen ve öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Buraya dışarıdan destek veren kurumlarımız da var. İl dışından gelen kurumlarımıza, Kocaeli Bilim Merkezimize teşekkür ediyorum. Bize destek sunan Tarım Müdürlüğümüzden Emniyet Müdürlüğümüze, Spor, Gençlik Spor Müdürlüğümüze, Valiliğimize teşekkür ediyorum. Tekrar programımızı teşrif ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Yalova Bilim Şenliği'nin ikinci konuşmacısı Yalova Vali Yardımcısı Osman Sarı oldu. Sarı yaptığı konuşmada,
Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlarım, değerli basın mensupları, TÜBİTAK dört bin yedi Bilim Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir etkinlikte emeği geçen bütün arkadaşlarımı, bütün öğretmenleri, öğrenci kardeşlerimi kutluyorum. Her zaman şunu söylüyorum, bir sıfırdan her zaman öndedir. Yapılan bütün faaliyetlerin her zaman katkısı vardır. Ben daha fazla sizleri ayakta tutmak istemiyorum. Devletini ve milletini seven sevginin en büyük göstergesi görevini, üzerine düşen vazifeyi yapmaktır. Siz değerli öğrencilerimizin de birinci görevi çalışmaktır. Bunu da bu şenlikle gösteriyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
şenliğin gerçekleşmesinde emeği geçen Yalova Üniversitesi'ne, Yalova Belediyesi'ne, AFAD'a, Kocaeli Bilim Merkezi'ne, Yalova İl Emniyet Müdürlüğü'ne, Yalova İl Sağlık Müdürlüğü'ne, Yalova İl Milli Eğitim Müdürlüğü Fikir Atölyesi'ne, atölye liderlerine, kurum personellerine, öğrencilere ve konuklara teşekkür edildi. Yalova Bilim Şenliği'nin ikinci açılış kurdele kesimi protokolü oluşturan isimler tarafından alkışlar arasında gerçekleşti. Kocaeli Bilim Merkezi'nden gelen ekibin yaptığı gösteri alanı dolduranlar tarafından merakla izlendi. Büyük alkış aldı. Açılış ve yapılan gösterinin ardından protokol üyeleri kurulan standları tek tek ziyaret ederek yapılan çalışmalar hakkında öğrenci ve öğretmenlerinden bilgi aldı. Manset nokta com nokta tr haber portalına konuşan öğrenciler ise
Benim adım Mahir Efe, soyadım Yıldız. Gezmeye geldim buraya. Bilimi öğreniyorum. Evet, mutluyum. Adım Elif Tercan. E, to- kara delik gördüm, taba- topaç gördüm. Mutluyum, çok sevindim. Topaç yaptım sadece.